Ya ben yabancıyım diye mi?
Evet.
<laughs> Aynen, ben de Türk'üm ya, bana da kırk manat olsun.
Ben atsam kırk manat.
<laughs> Bugün gördüğüm en ilginç manzaralardan bir tanesi de bu oldu böylece. Çat çat içeriden ne çıkıyor? Doğalgaz çıkıyor. İnsanlık tarihinin ilk insanlarından bazıları burada yaşamış. Gördüğün iki tane boğa. Hemen üstünde bir tane tekne var, bak onlar sekiz on tane falan böyle insan figürü var, halay çekiyorlar bildiğin. İlk tek tanrılı dinden bahsediyoruz. İlk kitabı olan din aynı zamanda. Tat olarak da bayağı bildiğin mantı tadı var yani. Üzerinde bu arada kestane de varmış. Sadece nar ve soğan değil. Beyaz kiraz. Tamam, bu beyaz kiraz reçeli aslında yani.
Ağ gilas, ben mürəbbəsi də yazacağam. Onun.
Mürebbesi reçeldir kesin. Ve herkese kardeş ülke Azerbaycan, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den yağmurlu bir günden günaydın. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Geçen iki hafta olduğu gibi bu hafta da Bakü'den devam ediyoruz. Bugün Bakü'de üçüncü günüm. Bugün bir tane tura çıkacağım. Şu anda da iç şehirdeyim, yani eski tarihi şehrindeyim. Bakü'nün tam kalbindeyim, tam merkezindeyim. Hemen şöyle size etrafı göstereyim. Burası yedinci yüzyılda kurulmaya başlanmış. Etrafta gördüğünüz binaların çoğu da on ikinci yüzyılda Şirvan Şahlar Krallığı döneminden kalma binalar dostlar. Şimdi on dakikalık bir yürüme mesafesinde tur şirketinin olduğu yere gideceğim. Oradan saat onda çıkacağımızı söylediler. Saatte dokuz kırk. Konaklama olarak kesinlikle iç şehri, bu eski şehri tavsiye ederim. Ben birazcık şansına seçtim aslında. Başka bir yer seçmiştim. Airbnb evimin sahibi diğer yerdeki evi dolu olduğu için beni buraya getirdi. Buranın lokasyonu çok iyi, inan bana dedi. Ben birazcık önce acaba beni kandırıyorlar mı falan oldum ama bir gezdikten sonra, Bakü'yü anladıktan sonra, nerede olduğumu anladıktan sonra gerçekten çok iyi bir yerde kalıyormuşum. Ya burada kalın ya da Nizami Sokağı var hemen yan tarafı buranın o da. Bu bölgede kalırsanız gerçekten çok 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 mutlu olacağınızdan eminim. Bu arada geçen videolarımda anlattım ama bu videoda da anlatmaya devam edeceğim. Beni en çok etkileyen şey Bakü'de şu ana kadar sokakların temizliği oldu dostlar. Bilmiyorum Bakü'ye geldiğinizde, gezdiğinizde siz de aynı tecrübelere sahip oldunuz mu benimle ama gerçekten gördüğüm en temiz sokaklar dünyada ya. Bu arada akşam büyük ihtimalle burada yiyeceğim. Kaynana Restoran şurası. Baksan sabahın erken saatlerinde bile dolu bu arada. İnsanlar kahvaltıya gelmiş. Bu gördüğünüz cadde, bu gördüğünüz sokak çok güzel. Kaynana Restoran diye yazarsanız zaten Google Maps'te bu caddenin konumunu görürsünüz. Yan yan çok güzel restoranlarla dolu bak. Bu tarafa doğru böyle devam ediyor. Zaten buranın sonunda da Şirvan Şahlar Sarayı var. Ben de geldim şimdi şöyle bir yer bakın. Turlar Next Test Tour'muş buranın ismi de. Old City Tours diye geçiyor. Her türlü turu yapıyorlar. Şuraya gideceğiz. Buna dün gittim zaten. Ondan sonra buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Şuradaki ilk dördüne gideceğiz. Zaten Bakü'de en popüler olan, en görülmesi gereken dört yerde burası. Servisimiz gelmiş. İç şehrin olduğu yerden çıktık. Şimdi bakın, iç şehir dediğimiz, eski şehir dediğimiz yer böyle surlarla kaplı, birkaç tane giriş kapısı olan devasa bir alan. Devasa dediğimde aslında bir saatte falan bitirebiliyorsun ama eski gezilecek bir yer olarak devasa yani. İçerisi de çok güzel. Servisimiz, otobüsümüz bu olacak. Buna buna mı biniyoruz? Evet. Tamam, hadi süper. Oo, önde bana verdin. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen sigara atsan otuz manat.
Öyle mi? Ya ben yabancıyım diye mi?
Evet.
<laughs> Hayır, ben de Türk'üm ya, bana da kırk manat olsun.
Ben atsam kırk manat.
<laughs> Bu arada sokakların neden temiz olduğunu sordum abiye şimdi. Cezası yüksekmiş dostlar. O yüzden insanlar sokaklara çöp atmıyorlar. Buradan bir çöp attığın zaman Azeriysen kırk manat, yabancıysan otuz manat cezası var. Şu saha komple petrol çıkartıyorlar. Oo, bir sürü var ya. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, bir sürü. Ama gerçek hayatta ilk defa gördüm petrol çıkartıldığını.
Bizde petrol, gaz çok.
Çok değil mi? Şükür.
Ne olsun?
Şükür. <laughs>
Yaşayış yok.
Dünyanın ilk petrol çıkartan makinesi de dostlar şuralarda bir yerlerde, şu tepenin arkasında bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında kurulmuş. Dostlar saat şu anda on bir yirmi oldu. Toplam bir saatlik yolculuk yaptık. Bir saatin sonunda geldiğimiz yer burası. Balçık volkanlarının olduğu yere geldik. İçeriye giriş için yerli ziyaretçiler beş manat ödüyor. Biz de on beş manat ödüyormuşuz dostlar. Merhaba, kolay gelsin. Biletimizi aldık dostlar. Şöyle on beş manat verdim. Bu da ne kadar ediyor? on dolara falan geliyor. Bu arada bana galoş giydirdiler. Çünkü çamura bastığım için ve içeride çamur olmamasını istedikleri için galoş giymemi rica ettiler. Evet, Balçık volkanları diye geldiğimiz yer burasıymış. Bak buradan böyle yoldan devam ediyorsun bu tarafa doğru. Dünya üzerinde toplamda bin beş yüz civarında balçık volkanı varmış. Bunlardan dört yüz altmış tanesi Azerbaycan'da, iki yüz altmış tanesi de bu civarda, bu bölgede, Gobustan bölgesindeyiz şu anda. Bak balçık, görüyor musun? Çat çat çat. İçeriden ne çıkıyor? Doğalgaz çıkıyor. Buranın altında, bulunduğumuz yerin altında doğalgaz var. Doğalgaz balçığın içinden böyle geliyor yukarıya doğru, hop çıkıyor. Oradan bir tane bubble yapıyor. Bak <laughs> çok güzel ya. Üzerinize sürerseniz eğer on kişiden böyle üç kişide falan da alerjik reaksiyon yapabiliyormuş. O yüzden tavsiye etmiyorlar üzerinize sürmenizi. Kaşınmaya başlayanlar oluyormuş üzerine sürdükten sonra. Evet, böyle bir yer dostlar. Yani aslında on dolar verip buraya girmeye değer mi derseniz bence çok da değmez ama şöyle bir şey var. Bugün buraya gelmemizin sebebi, normalde tur bizi başka bir yere götürüyormuş. Bayağı batıyorsun çamura. Ama bugün buraya gelmemizin sebebi diğer yerlere gidemiyoruz. Çünkü iki gündür yağmur yağıyor. Zaten videolardan görmüşsünüzdür. Yağmurdan dolayı her yer çamur olmuş. Çamurun içinde de araçlar gidemediği için oralara gidemedik. O yüzden mecburen buraya geldik. Bu arada rüzgardan büyük ihtimalle duymayacaksınız ama şuradaki küçükten var ya, fıs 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 diye sesler çıkıp duruyor. İçinden bayağı bildiğin doğalgaz çıkıp duruyor. Şu Az önceki balçık volkanlarından sonra kalabalığa bakar mısın? Burası harbiden bayağı bayağı otobüsler, büyük minibüsler. Gobustan Milli Parkı.
As you can see, the Gobustan region, there is not any river, lake, drinkable water.
Anlatılanları birazcık tercüme edeyim. kırk bin yıllık bir yerdeyiz. Burada göreceğimiz resimler yaklaşık yirmi yirmi beş bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Bu gördüğünüz çukurları da zamanda alet, edevat olmadan ilk insanlar burada yaşayan. Bu arada insanlığın, insanlık tarihinin ilk insanlarından bazıları burada yaşamışlar. Yani öyle eski bir yerdeyiz. Bunları delmişler yağmur yağdığında su toplamak için. Çünkü bulunduğumuz bölgede daha önce söyledi arkadaşımız, su kaynağı yok buralarda hiç. Evet dostlar, tur rehberimizle birlikte bir tur attık. Şöyle zaten çok büyük bir alan değil, on dakikada bitirdik. Bize anlattı. Ben de şimdi size öğrendiklerimi anlatacağım. Hem de ben de bir kere daha tur atacağım. Öncelikle şu taşla başlayalım. Bunu müzik enstrümanı olarak kullanıyorlarmış daha önce. Özel bir taş bu gördüğünüz. Üzerindeki taşları bu şekilde vura vura müzik sesi çıkartıyorlarmış. Yerden yüksekte olduğu zaman bu gördüğünüz taş, bak yukarıya doğru yükseltmişler bunları altına taşlar koyarak. Yerden yüksekte olduğu zaman farklı yerlerine vurduğun zaman farklı sesler çıkartıyor. Zamanında müzik enstrümanı olarak kullanmışlar. Evet, ilk durağımız gezimizde şu gördüğünüz resim. Küçük bir çocuğun, böyle üç yaşında iki yaşında bir çocuğun resmine benziyor aslında. Deveyi göstereyim size. Bu şekilde bir deve. Sonra buradan <laughs> bakın şöyle şöyle şurası, bu bir deve. Evet, şimdi ilk görmemiz gereken resimlerin olduğu yere geldim. Bakın burada dostlar iki tane boğa var. Tam ortalarında da bir tane at resmi var. Gördüğün iki tane boğa. Hemen üstünde bir tane tekne var. Bak onları da telefonla yakınlaştırıp gösterelim. Çünkü çok belli olmuyor diğer türlü. Yukarıda iki tane keçi. Hemen altlarında bir tane boğa. Evet, son noktalardan bir tanesine geldim. Şimdi bakın burası da en çok belli olan noktalardan belki de. Şu gördüğün bot yine. Altında dört tane insan var. Ellerinde ok ve mızrak var bu arada. Bir sürü, kaç tane? sekiz on tane falan böyle insan figürü var. Halay çekiyorlar bildiğin. Bu arada burası keşfedildiğinde ikinci Dünya Savaşı yeni bittiği ve Sovyetler Birliği'nin yeterince parası olmadığı için, kaynağı olmadığı için dostlar, keşfinden yirmi yıl sonra araştırılmaya başlanmış diyelim. Sonra servisimize binelim, ayrılalım artık buradan. Şimdi neredeydik? Gobustan dediğimiz yer aslında Bakü'nün güneyinde yer alıyor. Ta güneyin kısmından tekrar Bakü'ye geldik. Benim otelim falan önünden geçtik. Tekrar kuzeye çıktık. Şimdi nereye geldik? Ateşgah İbadethanesi'nin olduğu yere geldik. Ateşgah Tapınağı'na geldik. Buraya girmeden önce şurada önce bir şey yiyecekmişiz. Öğlen yemeği arası vereceğiz. Burada restoranlar var. Restoranın içinde bir tane bayrak var asılı. O da bizim bayrağımız. Türk bayrağı bakayım. Aynen, başka bayrak yok. Azerbaycan bayrağı da yok. Restoranttaki fiyatlar normal yerlere göre, tabii ki burası turistik olduğu için iki kat civarında. Bir buçuk saatlik yemek faslının ardından şimdi biletlerimizi aldık şu gördüğünüz yerde. Toplamda on beş manat verdik. Yani on dolara combo bilet aldık. Hem buraya gireceğiz Ateş Tapınağı'na, hem de daha sonra Yanardağ'a gideceğiz. Yanan bir tane dağ var. Yemek bölümünü çekmedim. Ne kadar ödedim? on sekiz manat ödedim. Yani yaklaşık on iki dolar civarında bir şey tuttu.
İki tane gözleme aldım, bir de tavuk kebabı, yani tavuk, bildiğin tavuk yedim yani. Ama yemeklerin porsiyonları birincisi çok küçüktü, ikincisi çok fazla sürdü. Yani bir buçuk iki saattir falan şurada restoranın içindeyiz, birazcık sıkıldım açıkçası. Evet, Ateş Tapınağı'nın şimdi içine girdik dostlar. Karşımda şöyle bir manzara var. Bir yandan size etrafı göstereceğim. Bu ateşler sönmeyen ateş. Bu arada sürekli yirmi dört saat, yedi gün, üç yüz altmış beş gün, yılın her günü yanıyor burada. Birazcık da anlatayım size, tapınakla ilgili bilgiler vereyim. Ne haber? Eyvallah senden. Kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol canım. Evet, şimdi Zerdüştlerin Zerdüşt dinini anlatalım önce. Öyle mi? Evet. Eyvallah, sağ ol. Evet, Zerdüşt dinini anlatalım öncelikle dostlar. Nedir Zerdüşt dini? Tek tanrılı ilk din. Yani dünyada İslam'dan önce, Hristiyanlıktan önce dünya üzerinde kurulmuş, yani bulunmuş ilk tek tanrılı dinden bahsediyoruz. İlk kitabı olan din aynı zamanda. Ne zaman yok olmuş? İslam yayılmaya başladı. Şimdi Azerbaycan topraklarında İran, bugünkü İran'ın olduğu yerde, yani Pers İmparatorluğu'nda bayağı yaygın bir dinmiş zamanda, ama daha sonra İslam dini yayılmaya başladıktan sonra tabii yok olmuş. Şu anda Zerdüştler sadece Hindistan'da bir kasabada yoğunlukla yaşıyorlar. Tabii orada burada dünyanın her yerinde hala var ama yoğun oldukları tek bir yer kalmış. O da Hindistan'da bir tane kasaba var. Adını unuttum şimdi kasabanın. O kasabada Zerdüştler yaşıyor. Ateşi kutsal buluyorlar, ateşe tapıyorlar gibi bir şey düşünebilirsin. Ateşin kutsallığına inanıyorlar. O yüzden burada da bitmeyen ateş olduğu için ve bunu zamanında, yani bundan kaç yıl öncesinden bahsediyoruz, binlerce yıl öncesinden bahsediyoruz. Binlerce, binlerce yıl önce bu ateşin neden sürekli yandığını, buradan neden sürekli ateş çıktığını anlayamadığı için zamanında insanlar o yüzden burayı kutsal olarak benimsemişler. Yüzyıllar boyunca bu tapınakta burada Zerdüşt dinini sürdürmüşler. Ta ki İslam yayılıp buraları terk edene kadar uzun süre bu tapınak boş kalmış. Burada kimse yokmuş. Daha sonra Azerbaycan devleti burayı tekrar restore etmiş ve müze olarak, müze diyebiliriz buraya, ziyaretçiler açmış. Evet, son bir kez Ateş Tapınağı'na şöyle bir bakalım. Zaten kimse kalmadı bizden başka. üç kişi kaldı. Artık gitme vakti. Son olarak Yanardağ. Bütün turlar hemen hemen aynı programı çizdiği için aynı yerler yoğun oluyor genellikle. Bu arada az önce tur rehberimizden öğrendim. Onu da söyleyeyim size. Bundan iki yüz yıl önce civarında bir deprem olmuş. Deprem sırasında doğalgaz sızıntısının olduğu yer kapanıyor. Bu sönmeyen ateş, bitmeyen ateş bitiyor. Ondan sonra şimdi boruyla tekrar bu ateşi olduğu yere doğalgaz getirip tekrar ateşi yakmışlar. Heh, şöyle.
Ay sağ ol kardeşim.
Günün son durağına da geldik. Neredeyiz? Yanardağ'dayız. Şimdi oraya aşağı inelim. Nereden ineceğiz? Merdivenden ineceğiz. Bu arada ben combo bilet almıştık dediğim gibi. Az önceki yerde biletimi unutmuşum ama söyledik burada. Ben dedim biletimi unuttum Ateşgah Tapınağı'nın orada. Tamam dediler, sıkıntı olmaz, buyurun geçin. Bu alev bu şekilde alttan gelen doğal gazlarla yanmaya devam ediyor. Bin yıldan eski olduğu söyleniyor. Üzerine de bir sürü madeni para atmışlar. Bu arada hava artık soğumaya başladı. Yavaştan üşümüştüm. Şimdi çok iyi geldi şu ateş bana. Oo var ya bak, burada uzun süre dururum. on beş dakika verdiler gerçi bize ama.
Evet dostlar, şöyle yandan son bir kere yanardağı tekrar size göstereyim. Bakar mısın şu taraflarına? Şu kırmızı çizgi herhalde geçmeyeceğiz bu arada. Bu kırmızı çizginin zaten ilerisine çok rahat geçemiyorsun. Özellikle o tarafta, çünkü direkt yanmaya başlıyorsun. Ateş gerçekten çok kuvvetli. Bugün gördüğüm en ilginç manzaralardan bir tanesi de bu oldu böylece. Sonunda içeri, şehir, şehrin merkezine, şehrin kalbine, Eskişehir'e geri dönüş yaptım. O size sabah gösterdiğim sokağın olduğu yerdeyim şu anda. Şöyle bir görüntümüz var. Güzel güzel müzikler oradan buradan geliyor. İnsanlar yemeklerine başlamışlar artık. Ben de Kaynana restoranın önüne geldim. Sıraya girdim. Yaklaşık yirmi dakika bekleme sırası varmış rezervasyonsuz geldiğimiz için. İçeriye girdim, oturdum. İlk siparişim geldi bile önüme. Diğer siparişim yaklaşık yarım saat süreceğini söylediler. Çünkü güzel farklı bir şey, bir pilav sipariş ettim böyle çok uzun sürede pişen. Öncesinde Azerbaycan usulü şöyle mantıya benzeyen bir yemek söyledim. Bunun adı neydi? Hemen bakayım söyleyeyim. Arada restoranın menüdeki fiyatlarını da göstereyim. Bak ama gürzeymiş bunun adı dostlar. Şunun adı Gürze, Azerbaycan usulü mantıya benziyor. İçinde et var. Burada da resmi vardı, artık bulamadım. Fiyatları göstereyim. Fiyatlar aslında çok uygun ya. Kahvaltı falan filan etmek istiyorsanız ya da akşam yemeği de yemek istiyorsanız şunun fiyatı mesela sadece beş dolar şu yemeğin. Diğer söylediğim yemeğin de fiyatı yaklaşık on dolar falan. Yani on beş dolara yirmi dolara çok rahat bir şekilde iki farklı yemek, üç farklı yemek yiyerek doyabiliyorsunuz. Tat olarak da bayağı bildiğin mantı tadı var yani. Çok güzel. Bu arada içindeki ete bayıldım, kıymaya bayıldım. Yanında yoğurduyla birlikte ben bunu bitireceğim. Asıl beklediğim, bunu sırf otuz dakika bekleyeceğim için söyledim açıkçası. Asıl beklediğim yemek, merak ettiğim yemek birazdan gelecek. O gelince görüşürüz. Bu arada saat sekizi geçti. Restoranın önündeki sıra gittikçe büyüyor. Azalmak yerine kesinlikle azalmıyor. Gittikçe büyüyor. Daha fazla insan beklemeye başladı şimdi. Ha, siz yapacaksınız galiba. Tamam, süper. <laughs> Harika. Aa, bayağı da güzel duruyor.
Gezdirdim ben seni sefadet yerler. Könlümü alsaydı bu zulmeti iller. Könlüme gözüme şefek yaydılar. Öten güller.
Kuzu eti narla birlikte dün yediğim ete çok benziyor. Üzerinde bu arada kestane de varmış. Sadece nar ve soğan değil, yanında kestane de var. Kestaneyle birlikte pişince çok güzel olmuş. Bu arada şu dışındakinin çıtırdaması kesilirken ben müzik olmasına rağmen duydum. Sese bakar mısın? O kadar güzel ki yani şu yediğim en güzel iki şeyden birisi oldu. Bir dün akşam yediğim yemek, bir de bu. İkisi gerçekten mükemmel. Dünkü danaydı, bu da kuzu. Etler zaten güzel ama şunu bütün bir şekilde düşündüğün zaman yani çok güzel bir yemek olmuş. E, Türk mutfağı ne de olsa. Sırf şu yemeği yemeye, bir de dünkü yemeği yemeye Bakü'ye tekrar tekrar gelinir. Dünkü yemeği unutamayacağım zaten. Restorandan çıktım, tekrar iç şehire kendimi attım dostlar. Bütün restoranlardan bu şekilde müzik yapıyorlar. <laughs> Sanırsın İstanbul sokaklarındasın. Bütün bu arada sadece burası değil, üç gündür buradayım. Herkes böyle Türkçe müzik yapıyor. Herkes Türkçe müzikleri biliyor. Bu arada çok fazla belli olmuyor. Bak mesela bak bana karanlık çıkıyor.
E tamam.
GoPro'da akşamlar hep böyle oluyor mesela. <laughs> Evet dostlar, şimdi Günel diye bir tane arkadaşımla buluştum.
Merhaba.
Azerbaycan'da, Bakü'de. Onunla birlikte bir çay bahçesine geldik. Arkamda şurada Kız Kulesi'ni görüyorsunuz. Çok güzel bir yer. Böyle hamam mıydı burası?
Haha.
Dedin.
Evet.
Hamamın böyle üstünde, terasında şu şekilde bir çay bahçesi yapmışlar. Daha önce bunun terasında yukarıda kahvaltı etmiştim. Şimdi birlikte geldik, çay içiyoruz. Beyaz kiraz. Tamam, bu beyaz kiraz reçeli aslında yani.
Ağ gilas ben mürəbbəsi də yazacağam. Onun evet.
Mürebbesi reçeldir kesin. Kiraz reçeli yani. Bu da şey, ceviz reçeli.
Qoz. Qoz şimdi ceviz.
Ceviz reçel mi bu da?
Reçeli.
Bu da reçel, tamam.
Evet, bu da reçel.
Evet, masamız bu şekilde dostlar. Böyle bir tane hamamın, tarihi hamamın olduğu yerde. Bize afiyet olsun. Tekrar selam ver. <laughs> Hadi sonra görüşürüz. Ve Bakü'de yağmurlu bir sabahtan tekrar günaydın hepinize dostlar. Dün akşam keyifliydi, arkadaşımla birlikte Azerbaycan çayı içtik. Bayağı iyiydi bu arada. Kekik atıyorlar Azerbaycan çayına. Çok beğendim. Videoyu da burada kapatayım dedim sizler için. GoPro'mu unutmuşum, o yüzden telefondan çekiyorum. Görüntü birazcık garip olabilir. Her neyse, ben Azerbaycan'dan çok keyif aldım. Çok güzel bir üç günde, özellikle temizliğine, sokakların ve yolların, insanların nazikliğine, bir de yemeklerin güzelliğine hayran kaldım dostlar. Mutlaka mutlaka ziyaret etmeye çalışın. Pasaporta bile ihtiyacınız yok. Sadece kimliğinizle birlikte gelip burayı ziyaret edebilirsiniz. Umarım üç haftadır izlediğiniz Azerbaycan videolarından keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta ben yarın Amsterdam'a geçeceğim. Oradan Çin'e geçeceğim. Bir sonraki video nereden gelir bilmiyorum ama dünyanın herhangi bir yerinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle bir restorana, bu ışıklar niye böyle yapıyor ya? Bak şunu bir engelleyemiyorum çekimlerde. Bu restoran bu arada